Merhaba, Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Havacılık tutkunları için yine önemli bir konuyla karşınızdayız.
Hoş bulduk. Evet, bugün biraz kafa karışıklığı yaratabilen konulara değineceğiz.
Aynen öyle. Bu sohbetimiz pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve titiz araştırmalarıyla hazırlandı. Konumuz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yani SHGM yetkisi altındaki eğitim organizasyonları.
Evet, özellikle ATO, DTO ve bir de çok hafif hava araçları organizasyonları var. Yani ÇHHA. Bu üç yapıyı karşılaştıracağız.
Bunlar Türkiye'deki sivil havacılık eğitiminin temel taşları aslında.
Kesinlikle. Ne anlama geldiklerini, yetki ve sorumluluklarını, aralarındaki farkları netleştirmek önemli. Özellikle pilot adayıysanız veya havacılığa meraklıysanız bu farkları bilmek şart.
Amacımız bu sohbetin sonunda sizin için hangi eğitim yapısının daha uygun olduğunu anlamanıza yardımcı olmak.
O zaman başlayalım mı? ATO ile başlayalım isterseniz. En sık duyulanlardan biri.
Olur, başlayalım. ATO yani Approved Training Organization. Onaylı Eğitim Kuruluşu. Nedir bu tam olarak?
ATO, SHGM tarafından uluslararası standartlara yani ICAO veya ICAO gibi kuruluşların belirlediği standartlara uygunluğu denetlenip onaylanmış eğitim kuruluşlarıdır.
Anladım. Yani daha ciddi, daha kapsamlı bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle. Hedef kitlesi daha çok profesyonel pilotluk olanlar, yani havayolu pilotu olmak isteyen adayların gitmesi gereken yer burası.
Peki hangi eğitimler veriliyor ATO'larda? Kapsamı nedir?
Ticari pilot lisansı, ATPL teorik dediğimiz havayolu nakliye pilotu lisansı teorik bilgi eğitimi.
Bunlar temel mi oluyor?
Temelden ileri seviyeye kadar. Mesela IRA yani aletli uçuş yetkisi, MEA yani çok motor yetkisi, hatta MCC dediğimiz çoklu mürettebat işbirliği eğitimi, UPRT eğitimleri. Bunların hepsi ATO çatısı altında verilebiliyor.
Bayağı kapsamlıymış gerçekten. Özellikleri neler peki ATO'ların?
Bir kere çok sıkı ve düzenli denetime tabiler. Bu önemli. İkincisi gelişmiş uçuş simülatörleri yani FNPTI veya FNPT2 dediğimiz cihazları bulundurmak zorundalar.
Simülatör zorunluluğu var yani.
Evet, bu özellikle aletli uçuş gibi eğitimler için çok kritik. Genellikle daha geniş ve çeşitli uçak filolarına sahipler. Bir de potansiyel havayolu bağlantıları veya kariyer destekleri olabiliyor.
Vasıf Yüceliş'in analizlerinde de bu nokta öne çıkıyor sanırım. Yani kariyer hedefleyenler için ATO'nun önemi.
Aynen öyle. Profesyonel bir kariyer hedefliyorsanız bu yapı, bu denetim seviyesi, sunulan imkanlar, bunlar ATO'yu vazgeçilmez kılıyor.
Peki herkes havayolu pilotu olmak istemeyebilir ya da belki daha mütevazı bir başlangıç yapmak isteyenler vardır. İşte burada DTO kavramı devreye giriyor sanırım.
Evet, DTO. Yani Declared Training Organization, Bildirilen Eğitim Kuruluşu.
Bildirilen ne demek? Yani onaylı değil mi?
Şöyle, DTO'lar faaliyetlerini SHGM'ye beyan ediyorlar. ATO gibi sıkı bir onay sürecinden geçmiyorlar. Daha basit yapılılar ve denetimleri de daha hafif, beyana dayalı.
Anladım. Peki bu basit yapı eğitim kapsamına nasıl yansıyor? Daha mı sınırlı?
Evet, kesinlikle daha sınırlı. DTO'lar genellikle PPL, bir de LAPWA var, hafif hava aracı pilot lisansı. Bu gibi temel lisansları verebiliyorlar. Bir de SEP yani tek motorlu kara uçağı gibi bazı temel yetkiler üzerine odaklanıyorlar.
Yani bir DTO'ya gidip GPL yani ticari pilot lisansı alamıyorum.
Hayır, alamazsınız. ATPL teorik, IRME, MCC gibi profesyonel pilotluğa yönelik ileri seviye eğitimler DTO'ların yetki kapsamında değil.
O zaman DTO'ların hedef kitlesi kimler oluyor?
Daha çok hobi amaçlı uçmak isteyenler, sadece PPL alıp keyfi uçuşlar yapmak isteyenler için ideal olabilir veya eğitime modüler bir başlangıç yapmak isteyenler.
Nasıl yani modüler başlangıç?
Yani önce PPL'i DTO'da belki daha uygun maliyetle alıp, sonra eğer profesyonel devam etmek isterse GPL ve diğer yetkiler için bir ATO'ya geçiş yapabilir. Maliyeti zamana yaymak gibi düşünülebilir.
Anladım. Özellikleri neler peki DTO'ların? Simülatör falan?
Yok veya çok temel seviyede olabilir. Denetimleri daha seyrek, filoları daha küçük ve sınırlı oluyor çoğunlukla. Kariyer desteği gibi bir beklenti de DTO'larda pek olmaz.
Peki bir de ÇHHA var dedik. Çok hafif hava araçları organizasyonları. Bu tamamen farklı bir dünya mı?
Evet, ÇHH'lar biraz daha farklı. Bunlar maksimum kalkış ağırlığı 600 kilogramın altındaki hava araçlarına odaklanıyor.
Örnek verebilir misiniz?
Tabii. Mesela ultralight'lar, planörler, yamaç paraşütleri, bu tür araçlar için eğitim ve faaliyet düzenleyen organizasyonlar bunlar.
Yani burada alınan lisans veya sertifikayla ticari bir uçağı uçuramıyoruz.
Hayır, kesinlikle. ÇHH'ların verdiği eğitimler tamamen bu özel hafif araçlara yönelik. Sportif, hobi ve rekreasyonel amaçlı. Ticari pilotluğa doğrudan bir geçiş sağlamıyorlar.
Maliyet açısından nasıllar peki? Daha mı uygun?
Genellikle evet. En düşük maliyetli seçenek olabilirler ve eğitim süreleri de diğerlerine göre daha kısadır. Ama unutmamak lazım, SHGM'nin özel sportif havacılık kurallarına tabiler ve hedefleri tamamen farklı.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi temel farkları? ATO, DTO, ÇHHA.
Tabii.
Birincisi onay süreci. ATO onaylı, DTO beyana dayalı, ÇHHA ise sportif kurallara göre. İkincisi eğitim kapsamı. ATO profesyonel ve tam kapsamlı, DTO temel lisanslar ve bazı yetkiler, ÇHHA ise sadece çok hafif araçlara özel hobi sportif.
Hedef kitle de buna göre değişiyor.
Aynen. ATO kariyer odaklı, DTO hobi veya modüler başlangıç, ÇHHA tamamen hobi sportif. Kariyer olanakları da buna paralel. ATO'da geniş, DTO'da sınırlı veya yok, ÇHH'da profesyonel kariyer hedefi zaten yok.
Bu durumda en sık sorulan sorulardan birine geldik. Ben hangisini seçmeliyim? ATO mu, DTO mu?
İşte bu sorunun cevabı tamamen sizin kişisel hedeflerinize bağlı. Kendinize sormanız gereken ilk soru bu. Benim havacılıktan beklentim ne?
Eğer ben havayolu pilotu olacağım diyorsan.
O zaman tartışmasız adres ATO. Başka bir yolu yok zaten GPL, ATPL, IR gibi yetkiler için.
Peki, ben sadece hobi olarak keyif için uçmak istiyorum diyorsan?
O zaman DTO iyi bir seçenek olabilir veya uçmak istediğiniz araç türüne göre ÇHHA'da düşünülebilir. Daha uygun maliyetli ve daha az karmaşık bir süreç olabilir.
Bir de şu soru var. DTO'da GPL eğitimi alabilir miyim? Bunun cevabını verdik ama netleştirelim.
Cevap net, hayır. DTO'lar GPL yani ticari pilot lisansı eğitimi verme yetkisine sahip değil. PPL alabilirsiniz ama GPL için mutlaka bir ATO'ya gitmeniz gerekir.
Bu ayrım çok önemli. Peki okul seçimi konusunda nelere dikkat etmek lazım? Sadece ATO, DTO ayrımı yeterli mi?
Hayır, tabii ki değil. Burada çok önemli bir uyarı yapmamız gerekiyor.
Nedir o?
Her kurum, yani her uçuş okulu zaman içinde değişime uğrayabilir. Yönetimi değişir, filosu değişir, eğitim kalitesi değişir. Bu yüzden bir okula karar vermeden önce mutlaka ama mutlaka SHGM'nin web sitesindeki güncel onaylı veya beyan edilmiş kuruluşlar listesini kontrol etmek lazım.
Yani sadece birinin tavsiyesiyle veya eski bilgilerle hareket etmemek gerekiyor.
Kesinlikle. Listeyi kontrol edin, hatta mümkünse okulları ziyaret edin, yetkililerle görüşün, mevcut öğrencilerle konuşun. Detaylı araştırma yapmak çok ama çok önemli. Seçiminizi yaparken sadece bugünkü durumuna değil, size sunduğu eğitimin kalitesine, güvenlik kültürüne ve sizin gelecekteki hedeflerinize uygun olup olmadığına bakın.
Çok değerli bir uyarı gerçekten. O zaman toparlayacak olursak ana çıkarımlarımız nelerdir?
Birincisi, profesyonel pilotluk hedefliyorsanız, yani kariyer yapacaksanız, yolunuz kesinlikle ATO'dan geçiyor. İkincisi, amacınız hobi amaçlı uçmaksa veya eğitime modüler bir başlangıç yapmak, maliyeti yaymak istiyorsanız, DTO veya ÇHH ilgili araç türü için uygun olabilir.
Vasıf Yüceliş'in de vurguladığı gibi en kritik adım kişisel hedefleri net bir şekilde belirlemek.
Aynen öyle.
Yol haritası çizersek, profesyonel rota, doğrudan ATO, modüler rota, PPL için DTO'da başlayıp CPL ve diğer yetkiler için ATO'ya geçiş, hobi rotası, DTO veya ÇHHA.
Peki, şimdi de dinleyicilerimize soralım. Bu kadar konuştuktan sonra sizin havacılık hayaliniz nedir? Profesyonel bir kariyer mi sizi daha çok çekiyor, yoksa gökyüzünde özgürce süzülmek mi esas isteğiniz? Hangi eğitim, yani ATO mu, DTO mu, yoksa ÇHHA mı size daha yakın geliyor?
Bu konudaki düşüncelerinizi, hedeflerinizi YouTube kanalımızdaki bu videonun yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Fikir alışverişi yapmış oluruz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Kapatmadan önce Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini cömertçe paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve şu an dinlediğiniz Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınımızı takip etmenizi şiddetle tavsiye ederiz.
Eğer bu sohbetimiz hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basın, çevrenizdeki havacılık meraklılarıyla paylaşarak bize destek olun ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gelecekte bu eğitim yapılarında değişiklikler olur mu, yeni düzenlemeler gelir mi? Bu da ayrı bir merak konusu tabii. Belki başka bir sohbette de bunu konuşuruz.
Neden olmasın? Bir sonraki derinlemesine havacılık sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.